Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep biliyorsunuz ki futbol videoları çekiyorum. Ama bu sefer futbol değil, okuduğum Kral Şakir serisini çekeyim dedim ve bu benim Kral Şakir kitaplarından ilk aldığım, şöyle gösterelim. Ve ben bunu tam 2 saat mi 1 saatte bitirdim ve sayfasını göstereyim size. Şöyle. Tam olarak 204 sayfaydı ve ben bunu bitirmiştim ilk aldığımda bir günde. Ve bunu şöyle koyalım. İkinci macera devam ediyoru bitirmiştim. İkinci kitap bu da. Kral Şakir'in kitabı. Şöyle içini gösterelim. Macera macera. Mesela şöyle bir maceralı sayfasını yakalarsak. Böyle işte kitaplar. Şöyle üçüncüyü gösteriyorum. Hep başlıklarında gördüğünüz gibi karakterler var. Anlatsam film olur da şöyle. Karakterler yok. Hadi Kral Şakir'in şey filmi vardı ya, oyun zamanı. Oradan resimler gösterilmiş. Bakın. Böyle. Falan. Bu da üçüncü kitabı anlatsam film olur. Hayat Kısa Filler Uçuyor dördüncü. Gösterelim. Bunda başlığı neydi hatırlayamıyorum çünkü bayağıdır önce okumuştum. Bunda da karakterler. Yine aynı zaten. İçi kitaplar aynı değil ama içleri farklı. Dördü bu. Bu beşi. Dostum bu çok havalı. Kral Şakir'in. Burada da ailecek çok havalıyız yazıyor. Yine karakterler. Aynı kitap yani. Şuradan okuyabilirsiniz.
Burada da 6. kitabımız Dürümler Karışık geliyor. Burada şey yazıyor. Artırılmış gerçeklik, eğlenceyi arttır yazıyor. Artırılmış gerçekliği de nereden alıyoruz söyleyeyim mi? Almıyoruz aslında, böyle yüklüyoruz telefonumuza. Belirli sayfalarda artırılmış gerçeklik geliyor. Onu okutuyoruz ve o sayfalarda artırılmış gerçeklik modu açılıyor. Mesela hangi sayfalarmış bakalım. Mesela hemen 62 açalım ve gösterelim. Şöyle açamadık. Mesela bakın. Burada. Bunun farkı artırılmış gerçeklik. Şöyle koyalım. Allah, kalemlik düşüyor. Heh. Mor bir fil gördüm sanki 7. kitap. Bunda da poster hediyeli. Macera Adası da bunun oyunu vardı ya, oradan geliyor. 2A sınıfındayken okuyordum bunu. Böyle işte aynı. 9. kitap Muhteşem Dedektifler. Bunda da geri dönüşü filminin şeyleri. Benim en sevdiğim kapak fotoğrafı geri dönüşüm filminde. Bir sürü şurada Necati'nin olması. Mesela hemen gösterelim bir sürü Necati'ye. Bir dakika, geliyor bir sürü Necati. Bakın bir sürü küçük küçük Necati var. Bu da 10. kitabımız. Bu çıkında ben çok sevmiştim. Bunda da artırılmış gerçeklik. Buraya okutuyorsunuz telefona. Bununki farklı. Bütün kitapları gösteriyor gelmiş geçmiş diye. 11. kitap Çok Bekledim Seni Yaz Tatili. Evet, bakın şöyle yine aynı. 12. kitap Dikkat Kaygan Zemin. Bu da aynı ama içerikleri çok güzel. 13. kitabı Kerem Reiz kanalından bakabilirsiniz. Benim kitaplarım bu kadar. Öbür videomuzda görüşürüz. Like ve abone olmayı da unutmayın.